Bu film ilk saniyesinden itibaren zihninize kazınır, sizi hem hayal gücünüzün sınırlarında gezdirir hem de duygusal olarak derinlere çeker. Christopher Nolan'ın Inception filmi tam olarak bu etkileyici ikilemin merkezinde duruyor. Görsel olarak büyüleyici bir yapıya sahip olsa da aslında altında çok daha derin, çok daha insani bir hikaye yatıyor. Filmin temelinde rüyalarla gerçeklik arasındaki çizginin bulanıklaşması var. Rüyalar hepimizin zaman zaman kaçtığı, bazen içinde kaybolduğu, bazen de uyanmak istemediği o sonsuz evrenlerdir. Inception, işte tam da bu evrenleri kullanarak zihnimizin en karanlık köşelerine ışık tutuyor. Ama bunu bir bilim kurgu şovuna dönüştürmeden yapıyor. Aksine, anlatılan hikaye her birimizin içinde bir yerlerde yankı bulan duygulara dokunuyor. Özlem, suçluluk, pişmanlık ve en önemlisi sevgi. Ana karakterin geçmişi, yaptığı seçimler ve bu seçimlerin bedelleri izleyiciye sadece bir aksiyon hikayesi sunmaktan çok daha fazlasını veriyor. Çünkü film boyunca anlatılan her şey aslında bir insanın içsel yolculuğu gibi. Kaçtığı geçmişiyle yüzleşmeye çalışması, hatalarıyla baş etme çabası ve nihayetinde özgürlüğe ulaşma arzusu. Bu yüzden Inception'ı sadece bir rüya içinde rüya hikayesi olarak görmek yeterli değil. Filmin kalbi, insanın kendinden kaçarken aslında ne kadar derine battığını anlatıyor. Ve belki de en etkileyici yanı şu: film, rüyaların sadece bir kaçış olmadığını, aksine zihnin bastırdığımız her duyguyu yüzeye çıkarabildiği tehlikeli ama bir o kadar da gerekli bir alan olduğunu söylüyor. Bazen bir rüya gerçeğin ta kendisidir, bazen uyanmak gerçek hayata dönmek değil, kabullenmek anlamına gelir. Ve bazen de en derin rüyalardan biri kendinle yüzleşmektir. Filmin sonunda her şey belki de olduğundan daha belirsiz. Gerçekle hayal arasındaki çizgi öylesine inceliyor ki biz bile karar veremiyoruz. Ama belki de mesele bu değil. Belki de önemli olan gerçek olup olmadığını sorgulamak değil, hissettiklerimizin ne kadar gerçek olduğudur. Film en sonunda şunu hatırlatıyor: İçsel huzur gerçeği bilmekten çok onunla barışabilmektir. Peki ya sen? Gerçekle hayal arasındaki farkı her zaman ayırt edebildiğine emin misin? Uyanmak istemediğin bir rüyan oldu mu hiç? Zihninin en derininde sakladığın bir anı, onunla yüzleşmeye hazır mısın? Ve son olarak, gerçekten özgür müsün? Zihninin gölgeleri seni buraya kadar getirdiyse bir nedeni vardır. Beğenmeyi, abone olmayı ve bu karanlık yolculuğu sürdürmek için bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki film analizimizde ne görmek istersin? Fikrini yorumlara bırak. Belki de sıradaki yolculuk senin seçimin olur.
That's what I be building.
What are you building?